E, bu boya hepimizin bildiği gibi stealth boya, radara yakalanmayan ve birinci uçuştan itibaren alınan bilgilerden sonra bu bilgiler yeniden uçağa yüklendi. Nerelerde eksiklerimiz var? Bunlar tamamlandı. İkinci uçuş da başarıyla oldu. Bu şunu gösteriyor. Bir defa yirmi bir Şubat'tan bu tarafa Milli Muharebe Uçağı'nın daha fazla havada kaldığını görüyoruz. sekiz ellide yaklaşık sekiz bin fit irtifada iki yüz otuz knotla süratle uçuyor. Ve e, gördüğünüz gibi kardeşi F on altı onu yine havada bir şekilde e, kontrol ediyor. Beşinci nesil savaş uçağının e, inişini bakalım şimdi, çok güzel bir iniş yaptığını görüyoruz. Ve e, sıfır hatayla mükemmel bir iniş. Yine fren paraşütünün çalıştığını görüyoruz. Tabii insanı kudurtan bir ses var.
Kulak verebiliriz hocam isterseniz.
Evet, yani şu fren paraşütü mükemmel bir şey. Mühendislerimiz gene e, sevinç içerisinde onu karşılıyorlar. E, bu e, ikinci uçuştan